Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir video daha karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar hileli oyunlarımızı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, HAAPY MOD uygulaması sayesinde arkadaşlar, şu gördüğünüz uygulama sayesinde birçok oyunu hileli bir şekilde oynayabiliyorsunuz ve indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Nulls Brawl Stars arkadaşlar. Ben Nulls Brawl Stars'ı oynuyorum. Hemen şimdi geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, oyunun içinde zaten birçok karakter var. Ama oyuna her yükleyip girdiğiniz zaman o bütün karakterler sizde olmuyor arkadaşlar. Onu şimdi nasıl alabilirsiniz veya nasıl bir karaktere sahip olabilirsiniz, hepsini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Nulls Brawl Stars'ın neresini seviyorum ve nesini seviyorum. Arkadaşlar, Nulls Brawl Stars'ın şu yönü kötü arkadaşlar. Gerçek Brawl Stars'taki, hileli olmayan Brawl Stars'taki oyuncularla oynayamıyorsun. Hep hileli oyuncularla oynadığım için arkadaşlar olmuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi size bu karakterlerin nereden alındığı ve daha çıkmamış, bugün akşam çıkacak karakterin kostümlerini almanın yollarını göstereceğim arkadaşlar.
Check me out. I got moves. Fear the fang. Check me out. I got moves.
Mesela şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada 3 tane var. Evet arkadaşlar, mesela çok olan bir ne var? Colt var arkadaşlar. Colt'a giriyoruz arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Buradan
Sorry, noob.
bu var arkadaşlar. Hepsini alabiliyorsunuz. Bu da dahil arkadaşlar.
Oh, that's gotta hurt. Pain.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Buralara giriyorsunuz arkadaşlar, boş. Hepsi dolu. Buna basınca bunu almıyorsunuz arkadaşlar. Dükkana giriyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Bir altın veriyorsunuz. Size oyundan atacaktır. Oyundan attıktan sonra tekrar gire basıyorsunuz. Tekrar girdikten sonra buna basıyorsunuz. Tam yanındakine. Sarıyla maviye. O sarıyla maviye bastıktan sonra ikisine de tekrar gir diyeceksiniz. Tekrar girdikten sonra şöyle karakterinize baktığınızda hepsi olacak. Kostümleri nasıl değiştirebiliriz? Hemen şu anda gözüküyor arkadaşlar. Oyunu biliyorlar zaten. Benim arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Bir kupa kazandığınız zaman 8 tane gelmiyor. 130 tane, 110 tane, 80 tane. 30'un aşağısında gelmiyor arkadaşlar. Hemen sizinle bir maç yapalım. Oyunun aşırı çok güzellikleri var. Bu yönünü sevdim. Ama tek sıkıntımız Brawl Stars'taki oyuncularla oynayamamamız arkadaşlar. Herkes hileli burada. Herkes hileli olduğu için.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Karakterlerde hemen ölme özelliği yok.
Brawn and beauty.
Ama ölüyorsanız o sizin sıkıntı olabilir. Şu anda ben öldürdüm. Evet arkadaşlar. Burada da şöyle bir şey var. Yenilen takım 110 tane alıyor.
Watch out, here I come.
Yenilmeyen takım 130 tane alıyor. Yani burada karakter satın almanıza hiç gerek vermeyecek şeyler alabilir. Ve arkadaşlar oyunun grafikleri değişmiş. Kusura bakmayın, bağırıyorum sesten dolayı. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen öldürdük arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Oyunda hemen ölme gibi bir şeyimiz var arkadaşlar.
Pain.
Şu anda bir yenileyim. Ama neden kupa mupa gitmiyor. Çok güzel. Yani burada korkacak bir şey yok arkadaşlar. Bakın hemen göstereyim. 0 0 0 arkadaşlar. Bunda korkacak herhangi bir şey yok. Hemen biz de çıkış yapalım.
Too pretty for pain.
Bunun dışında arkadaşlar bir oyunumuz daha var. Nulls Brawl'dan sonra. Bu oyunumuzun adı arkadaşlar Nulls Royale. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Clash Royale. Herkes oynuyordur. Hemen arkadaşlar bu oyunumuza girelim. Arkadaşlar bu oyunda da geçerli. Bütün karakterlerin, bütün güçleri, hatta paranın sınırsız olduğu için karakterler o kadar güçleniyor ki karşı takımın karakterleri kadar olmuyor. Ve bunda şöyle bir şey var. Bunda da aynı Brawl Stars gibi arkadaşlar. Hilelilerle oynuyorsun. Ama bu arkadaşlar bu oyun kendini geliştirdiği için arada bir gerçek oyuncular, yani gerçekte paralı böyle hileli olmayan adamlarla da oynatıyor seni. Ama öyle oynatırsa ya o kazanıyor ya ben kazanıyorum. Ama hile hile oynarsak illa birimiz kazanıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu yükledim. 2-3 karakter aldım. 71 tane karakterimiz var. Gerisi açık değil. Bunları nasıl alacağız? Şuraya girip basıp alıyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar karakterler geliyor. Bunları böyle bir tane karakter açıyorsunuz arkadaşlar. Zaten şunu da söyleyeyim. Arkada özel karakterler geliyor.
Geldi arkadaşlar. Evet zaten özel karakterlerin hepsi sizde oluyor genellikle. Özel karakterlerin hepsi olduğu için bir de normalde karakterlerin hepsi sizde olduğu için sıkıntı yok. Ölseniz bile sıkıntı etmeyin. Sandık alamıyorum diye de hani üzülmeyin. Zaten karakterler. Yani size göstereceğim nasıl bir şey kurulur. Hemen onları da geçeceğiz zaten. Evet arkadaşlar, özel karakterler çıkmaya devam ediyor. Efsanevi. Şu 9'dan sonra 5'e kadar şey oluyor. Yani 5'e kadar özel karakter geliyor. Evet arkadaşlar, 5'e kadar geliyor. Hatta daha çok da olabilir. Evet arkadaşlar, 5'e kadar geliyor. Tabii 3'te de olabilir. 2'de de olabilir arkadaşlar. 2'de ve 1'de de var. 2'de ve 1'de olduğu için de mutluyuz yani. Şimdi mesela şuna bakacağız. Bunların hepsi şu anda geldi biliyor musunuz arkadaşlar? 83 tane ayrıyeten geldi. Tabii siz bunları çoğaltabilirsiniz daha çok alarak. Alıyorsunuz arkadaşlar böyle. Yani siz bunları da alabilirsiniz ama ben çok oynamadığım için arkadaşlar bunu bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar esas konuda gelelim nasıl kurulduğuna. HAPPY MOD uygulamasını internet üzerinden HAPPY MOD yazarak indirebilirsiniz. Dosyalardan telefon cihazınızın içine aktarmayı unutmayın tabii ki de. Birkaç reklam çıkabilir arkadaşlar arada. Hemen geçelim şöyle. Bu uygulama böyle açılıyor arkadaşlar. Bir sürü oyunumuz var. Minecraft'ta dahil. Yani ne ararsanız var burada. PV oyunlar da var. Bilgisayar oyunları falan da var.
Oyunlar diyorsunuz, bu gerçek GTA bu arada. Ben yapmaya çalıştım, oynayamadım. İlk o bölümü geçemedim arkadaşlar. Ama siz deneyip geçebilirsiniz. Burada bir sürü oyunlar var arkadaşlar. Aralarından mesela bunu indirdiniz diyelim arkadaşlar. Bak sağ üst köşede indirilenler diyor zaten. Burada kur diyor arkadaşlar. Bunu da kurmak zorundasınız. Bunu kurduğunuz zaman bazı uygulamalar bundan yükleniyor. Yani bunu silerseniz ya bunu da yükleyin. Çünkü oyunların bazıları HAPPY MOD kabul etmiyor. Direkt bunu aktarıyor. Şuradan kur diyorsunuz. Sonra orada yükleyin diyor arkadaşlar. Yükleye bastıktan sonra rahatça indirebilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve daha çok şeyler yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle.